Allah mümini tarif ederken, müminleri tarif ederken buyurdu ki, evet, müminler o kimselerdir ki Allah zikredildiğinde kalpleri titrer. Onlara Allah'ın ayetleri okunduğunda imanlarını artırırlar ve onlar bütünüyle Allah'a tevekkül ederler buyurdu. Allah'ın mümin tarifi buydu. Bakacağız, Allah deyince kalbimiz titriyor mu, titremiyor mu? Titremiyorsa bir sorun var. Nerede sorun var? İmanda. Mümin tarif ediyor çünkü. İmanın neresinde sorun var? Allah'ı tanımada sorun var. Allah'ı bilmede sorun var. Esmaül Hüsna'yı anlamamada sorun var. Eğer Esmaül Hüsna'yı anlarsak, Rabbimizi esmasıyla, sıfatlarıyla tanırsak, ona aşık oluruz. Evet, onun o esması gönlümüze tecelli eder. O esmanın nuru gönlümüze tecelli eder. Ona aşık olunca, Allah denince ne dendiğini, kimi zikrettiğini, alemlerin Rabbini zikrettiğini, zikredildiğini anlarsın ve titrersin. Kalbin ürperir. Aşktan, muhabbetten, haşyetten. Eğer biri Allah'ı bilirse, tanırsa, Allah o kul için neyi takdir etmişse o kul da onu ister. Onu tanımadığı için kendi kendisine ben kendi hayatım hakkında kendim için daha güzel karar veririm, daha güzel hüküm veririm, daha güzelini isterim dediği için Allah'a güvenemiyor, tevekkül edemiyor. Allah'ın kendisi için takdir ettiğini kendisi isteyemiyor. Allah'ı bilmediği içindir, tanımadığı içindir. Resulullah Efendimiz buyuruyor aleyhissalatü vesselam, Allah insanlardan ancak merhametli olanları affeder, mağfiret eder, rahmet eder onlara. İnsanlardan merhametli olanları. Eğer bir kul merhametli değilse, Allah'ın kullarına, mahlukata karşı merhametli değilse, Allah'ın rahmetini hak etmiyor demektir. Onun için Allah da insanlardan merhametli olanları mağfiret eder, onlara rahmet eder. Evet, gene buyuruyor, merhamet etmeyen kimseye merhamet olunmaz dedi. Allah ona merhamet etmez buyurdu.
Yine başka bir hadiste, muhakkak ki insandaki rahmet, merhamet, Rahman'dan bir cüzdür. Rahman'ın tecelli ettiği bir parçadır dedi. Rahman'dan bir cüz. Evet, bu hadis-i şerifi Buhari, Tirmizi, Ahmed bin Hanbel rivayet etmiş. Evet, insanlardaki rahmet, Rahman'dan bir cüz. Esmadan bir parça taşıyor o. Esmaül Hüsna'dan. Başka bir hadis, Allah'ın rahmeti bütün mahlukatı kapsamak üzere Rahman'ın arşında asılıdır. Rahman'ın rahmeti bütün mahlukatı kaplamak üzere Rahman'ın arşında asılıdır. Yani tecelli etmeyi bekliyor. Kulun onu indirmesini bekliyor yani. Kul isterse Allah onu indirecek. Kul istediği kadarıyla onu indirir. Çünkü Allah'ın isimleri aynı zamanda duayı gerektiriyor. İsmin tahrik edilmesi gerekir çünkü. Dua edilmeden o isim tecelli etmez. Ayet-i kerimede duanız olmasaydı Rabbiniz size neden değer versin buyurdu. Duan evet, aynı zamanda senin değerindir, kıymetindir, şerefindir. Neyi istiyorsan kıymetin, değerin de ona göredir. Eğer istediğin dünya ise kıymetin bir avuç toprak kadardır. Ama istediğin Allah ise, Allah'ın isimleri, sıfatlarıysa, Allah'ın rızası, dostluğuysa ona da kıymet paha biçilmez. Evet, o asli rahmeti almak için bize lazım olan, gerekli olan duadır. O ismi sevip istemektir.